Merhaba değerli öğrenciler. Daha önceden sayfa 31'i çözmüştük. Şimdi kaldığımız yerden yani sayfa 32'den devam ediyoruz. 5. sorudayız. Şimdi önce soruyu dikkatli okuyalım. Ne diyor? 4 tane doktor, 6 tane hemşirenin bulunduğu bir gruptan 3 kişilik bir ekip oluşturulacak. Şimdi burada permütasyonunu kullanacağız. Kombinasyonunu kullanacağız. Önce buna karar vereceğiz. Buradaki ekip kelimesi bize neyi anlatıyor? Burada bir kombinasyon olduğunu. Çünkü kombinasyon neydi arkadaşlar? Bir topluluk, bir küme, bir ekip işiydi. 3 kişilik bir ekip oluşturulacak. A şıkkında ne diyor? 2 tane hemşire bulunması gerektiğine göre diyor. Öyleyse arkadaşlar bunun 2 tanesi hemşire olması gerekiyor. 3 kişilik olduğu için diğer 3. kişinin doktor olması lazım. Biz 2 tane hemşireyi nereden seçeceğiz? 6 tane hemşireden seçeceğiz. Kombinasyon olduğu için 6'nın ikilisi diyorum. Çarpı, çünkü henüz üçlü takımı oluşturmadık. Öyleyse çarpma ile devam ediyoruz. Sonra bir tane doktor seçeceğiz. Kaç doktor içerisinden? 4 tane doktor içerisinden 4'ün birlisi. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5, 1 çarpı 2 yani 2 faktöriyel çarpı 4. 4'ün birlisi biliyorsunuz 4 demek. Şuradan sadeleştirdiğimizde 15 çarpı 4'ten A şıkkının cevabı 60'tır. B şıkkında ne diyor? Ekipte en çok 2 hemşire. Dikkat edelim buraya arkadaşlar. Ne demek? Öyleyse 2 tane hemşire olabilir, bir tane doktor. Başka? Diğer durum ne? Bir tane hemşire olabilir. Diğer ikisi doktor olabilir. En son durum hiç hemşire olmaz. Üçü de doktor olabilir. Şimdi ne yapacağımıza karar verdik. Şimdi işlemimizi yapalım. 2 tane hemşireyi 6 hemşireden seçeceğiz. 6'nın ikilisi çarpı bir doktoru 4 doktordan seçiyorum. 4'ün birlisi artı. Şimdi bir tane hemşire seçeceğim. 6'nın birlisi çarpı 2 doktor seçeceğim. 4 doktordan. 4'ün ikilisi artı. Bu sefer ne yapacağım? 3 tane doktoru da 4 tane doktordan seçeceğim. 4'ün üçlüsü eşittir. 6'nın ikilisi az önce şurada bulmuştuk. 15 çarpı 4'ün birlisi 4. Neden arkadaşlar? Şunu da hatırlatayım. N'in birlisi biliyorsunuz her zaman n'dir. Bu nedenle 6'nın birlisi 6 çarpı 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'den 6 artı 4'ün üçlüsü nedir? 4'tür. Çünkü 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşit. İkisinin toplamı 4 olduğu için. Bu da 4'tü zaten. En son işlemimizi yapalım. 60 artı 36 artı 4 toplam kaçtır burası? 100'dür.
Evet arkadaşlar, oldukça güzel bir soru. Çünkü bu soruda biz hem permütasyonu kullanacağız hem kombinasyonu kullanacağız. Şöyle soruyu dikkatli bir okuyalım. Elemanı 7 tane rakamdan oluşan bir küme var. Bu kümeden 3 tane tek, 2 tane çift rakam seçilecek ve ne oluşturulacak? 5 basamaklı rakamları farklı sayı oluşturulacakmış. Buna göre ne yapacağız? Şöyle bir karar verelim. Ne yapacağız önce arkadaşlar? 3 tane tek rakamı seçeceğiz. Nereden? Şuradaki tek rakamlardan. Kaç tane tek rakam var bakın. Şöyle isterseniz bir yazalım tek rakamlar. 1, 3, 5, 7. Çift rakamlar neler? 2, 4, 6. 3 tane tek, 2 tane de çift sayı rakam seçeceğiz. Sonra buradan kaç tane sayı var onu bulacağız. Önce dediğimiz gibi arkadaşlar 3 tane tek sayıyı nereden seçeceğiz? Şu 4 tane sayıdan, yani 4 rakamdan 3 rakam seçeceğiz. Öyleyse 4'ün üçlüsü diyorum. Çarpı geriye kalan 2 tane çift rakamı şu çift rakamlardan seçeceğim. Yani ne diyeceğim? 3'ün ikilisi diyeceğim. Şimdi arkadaşlar biz burada seçimi yaptık. Bizden kaç tane sayı olduğu isteniyor biliyorsunuz. Örneğin 3, 4, 5 bu bir 3 basamaklı bir sayı. Burada 3 ile 4 yeri değişse ne olur? Yeni bir sayı oluşur değil mi? Ya da işte 5 ile 4'ü her neyse buradaki her rakamların yer değişikliği karşımıza bizim farklı bir sayı çıkartacak. Bu nedenle bizim burada şu seçmiş olduğumuz 5 tane rakamı ne yapmamız gerekiyor? Sıralamamız gerekiyor. Bu nedenle 5 faktöriyel dememiz lazım ki bu 5 tane rakamı dizebilelim. 4'ün üçlüsü 4'tü. 3'ün ikilisi 3'tü. 5 faktöriyel de 120 idi. Buradan çarparsak 12 çarpı 120'den 1440 bulunur. 7. sorumuz ne ile ilgili? Şöyle bir bakalım. Hemen şu kelime bize ne diyor? Permütasyon değil, kombinasyon kullan diyor. Çünkü seçmeden bahsediyor. Tamam, bunu anladık. Sonra devam edelim. 9 dersten 4'ü aynı gün, aynı saatte okutuluyormuş. Ne yapılacakmış arkadaşlar? 5 tane ders seçilecekmiş. Seçmişi aslında bir alt küme demektir. Bu nedenle küme sembolü kullandım, liste yöntemi. 5 ders seçilecekmiş. Bunun 4'ü aynı gün ve aynı saatte okutuluyormuş. Öyleyse kaç seçenek var? Şöyle bir dikkatli bakalım. Şöyle diyelim. Ders 1, ders 2, ders 3, ders 4. Bunların 4'ü aynı saatte okutuluyormuş. Öyleyse ben buradan bir tane ders seçerken 4'ten bir tane seçebilirim. Yani şurası bu 4'ünden birisi olabilir. Geriye kalan kaç tane ders var? Ders 5, en son ders 9. 5 tane de burada var.
Öyleyse ben şuraya arkadaşlar bu 4 dersten birisini seçebilirim. Çünkü aynı gün ve aynı saatte diyor. Buraya dikkat edelim. 4'ün birlisi diyor. Bu 4 dersten birisi burayı doldurdu. Mesela D1 olsun, fark etmez. Geriye ne kaldı? 4 tane ders kaldı. Bunları diğer 5 dersten seçebilirim. Henüz işlem bitmedi, devam ediyor. Bu nedenle çarpı 5'in dörtlüsü diyorum. Bitti mi arkadaşlar? Bu kısım bitti. Burayı bir bulalım ama bir seçenek daha var. 4'ün birlisi 4 çarpı 5'in dörtlüsü. Biliyorsunuz 5'in dörtlüsü 5'in birlisine eşit. Çünkü şunların toplamı 5. Bu nedenle burası 5. Cevap buradan 20 çıktı. Bitti mi çözüm? Hayır. Bir de ne var arkadaşlar? Bu 5 dersin tamamı şunlardan seçilebilir. Öyleyse 5'in beşlisi diyorum. Buradan bir tane geliyor. 20 tane burada vardı. Bir de buradan karşımıza çıktı. Toplam kaç seçenek var? 21 seçenek var. Evet arkadaşlar, geldik 8. soruya. Bu soruda biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bakın burada en fazla, en az gibi biraz farklı ifadeler var. İşimize yarayacak bilgiyi ben sağ tarafa tablo şeklinde hazırladım arkadaşlar. Ne diyor? Birinci proje ekibi en fazla 5, en az 2, diğeri en fazla 4, en az 2 olacak şekilde farklı personel seçimi olacak. A şıkkında 9, B'de 7, C'de 7 ama tabii farklı farklı bilgiler var. Bu bilgileri dikkate alıp sağ taraftaki tabloya göre sonuçlandırmaya çalışacağız. 9 personel ile ekipler kaç farklı şekilde oluşturulabilir diyor arkadaşlar. Şimdi bir kere birinci gruptan 6 tane seçim yapamayız. Çünkü en fazla 5 diyor. İkinci gruptan 5 yapamayız. En fazla 4 diyor. Mesela 1 de olmaz. Çünkü en az 2 olması gerekiyor her grupta. Öyleyse ben 9 kişilik personeli ne yapabilirim? Birinci gruptan 5 kişiyi seçebilirim. Geriye kaç kişi kaldı? 4 kişi kaldı. Buradan da geriye 4'ün dörtlüsü diye seçim yapacağım. Çünkü toplam 9 kişi olması gerekiyor. 9'un beşlisini bulalım isterseniz. Şöyle yapalım. 9, 8, 7, 6, 5. Ne yaptım? Burada 5 olduğu için 9'dan geriye doğru 5 tane sayıyı yan yana çarpıyorum. Birer eksilterek. 1, 2, 3, 4, 5. Şurası zaten 4'ün dörtlüsü 1. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bu ikisi gider. Bakın tek tek çarpıp yaparsanız daha da zorlaşır. Baştan sadeleştirmekte yarar var. Gördüğünüz gibi daha kolay oluyor. 2 kere 4 8, bunlar gitti. Sonra şu 3 ile 9'u sadeleştirirsek 3 kaldı orada. 3 çarpı 7 çarpı 6 21 çarpı 6, o da ne olur? 626 bulunur. Şimdi şurayı isterseniz bir izah edeyim arkadaşlar. Mesela şöyle bir seçim yapma şansımız var mı? Rengi değiştireyim.
9 kişiden 9 kişilik ekip için önce buradan 4 diyebilir miyim şöyle? Yani 9'un dörtlüsü, geriye 5'in beşlisi. Hayır, bakın en fazla 5 ve 4 olması gerekiyordu. Bu nedenle burası olmaz. B şıkkında 7 personel ile ekipler kaç farklı şekilde oluşturulabilir diyor. Yine ben şurada arkadaşlar bu 7 personel için neler olabilir? Buraya yazmıştım. Çünkü şuralara dikkat almamız gerekiyor. 7 personeli seçimine başlıyorum arkadaşlar. 7 taneden şu 5'li, 7'nin 5'lisi diyebilirim. Çarpı, çünkü en fazla 5. 7'nin 6'sı diyemem. Sonra geriye kaç kişi kaldı? 2 kişi kaldı. O 2 kişiyi nereden seçeceğim? İkinci gruptan en az 2 olabiliyordu. Bir durum bu artı. Sonra şuradan 4 kişiyi, 7'nin dörtlüsü çarpı. Geriye 3 kişi kaldı. 3'ün üçlüsü. Bakın 3 olabilir. Çünkü en az 2 diyordu, en fazla 4. Bu arada 2, 3, 4. Artı 7'nin üçlüsü. En az 2 idi. 2'den daha fazla 7'nin üçlüsü. Çarpı geriye 4 kişi kaldı. İkinci gruptan 4'ün dörtlüsü. Şimdi buradaki işlemleri yaparsak arkadaşlar 7'nin beşlisi şurada mı yapalım? Aslında ne eşit? 7'nin ikilisine. Bu şekilde büyükse hemen ne yapacağız? Bu özelliği kullanarak daha küçük olandan sonuçlandırmaya çalışacağız. 7, 6, 1, 2, 21. Burası 21. Çarpı 2'nin ikilisi 1. Çünkü n'in n'lisi her zaman 1'dir arkadaşlar. 7'nin dörtlüsü 7'nin üçlüsüne eşit idi. 7'nin dörtlüsü 7'nin üçlüsüne eşit. 7, 6, 5, 1, 2, 3. Şunlar gitti. 35. 3'ün üçlüsü 1. 7'nin üçlüsünü zaten bulmuştuk. 7'nin dörtlüsüyle eşitti. 4'ün dörtlüsü 1. Burası 21. Artı 70. Buradan cevap 91 olur arkadaşlar. Evet, C şıkkı biraz daha dikkat istiyor arkadaşlar. 7 personelden belli ikisi aynı proje ekibinde olamayacak. Şöyle diyelim, bu belli iki kişi X ve Y olsun. Geriye kaç kişi kaldı? 7 kişilik personel seçileceği için 3, 4, 5. Toplam 7 kişi. Önce ne yapacağız arkadaşlar? Belli iki kişi yan yana olamayacağı için bu iki kişiden bir tane seçim yapıyorum. Ama diğerini kullanamayacağım için geriye 5 tane kişi kaldı. O 5 tane kişiyi nereden seçeceğim? Birinci gruptan, ama buradaki seçimim benim 4 olamaz. Çünkü geriye 1 kalır. En az 2 olması gerekiyordu her iki gruptan. Bu nedenle 5'in üçlüsü diyeceğim. 5'in ikilisi de diyemem. Çünkü şuradaki bilgilere aykırı. Sonra geriye kaç kişi kaldı? 2 kişi kaldı. 2'nin ikilisi diyebilirim. İkinci gruptan zaten en az 2 seçilebiliyordu. Artı diğer bir durum, bu sefer şunlardan birisi olur.
Çünkü şurada mesela X varsa şurada Y vardır. Burada Y varsa burada X vardır. Çarpı 5'in ikilisi diyorum. Niye? Birinci gruptan en az 2 tane seçilebiliyordu. Şu 5 kişi seçiyoruz. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Sonra geriye kaç kişi kaldı? 3 kişi kaldı. Çünkü toplam 5 olması gerekiyor. 3'ün üçlüsü diyorum. Çünkü 2 ile 4 arasında. En son buradaki işlemleri yaparsak arkadaşlar, burayı isterseniz daha pratik yapalım. 2'nin birlisi 2, 5'in üçlüsü 10, 2'nin ikilisi 1, 2, 10, 1. Toplam burası nedir? 20 artı 20'den 40'tır. Aynı düzlemde bulunan 9 farklı doğru en fazla kaç noktada kesişir diyor. Bunun birkaç yolu var arkadaşlar ama biz en çok kullanılan temel bilgiyle bir başlayalım. Neymiş? Böyle bir sürü doğru varmış. Kaç tane? 9 tane doğru varmış. Bunlar en fazla kaç noktada kesişir diyor. Bunun formülü var. N'in ikilisi değil ama isterseniz bir mantığını izah etmeye çalışayım. Mesela arkadaşlar 2 tane doğru olsaydı. 2 tane doğru, tabi bunlar farklı doğrular, dikkat edelim. En fazla kaç noktada kesişiyor? Gördüğünüz gibi bir noktada. Bunu biz bu biri nasıl elde edebiliriz? 2 tane doğruyu ikili grup yaparsak bir nokta ortaya çıkıyor. Şimdi bakın 3 olsaydı bakın ne yapmamız gerekiyor? Doğruları ikili gruplandırdığımızda bir nokta ortaya çıkıyor. 3'ün ikilisinden 3 tane nokta çıktı. İşte buradaki mantık ne arkadaşlar? N'in ikilisidir. En farklı doğrunun kesiştiği nokta sayısı en fazla n'in ikilisiyle bulunacağı için ve burada da n 9, çünkü 9 tane farklı doğru diyor. 9'un ikilisi diyorum. O da 9 çarpı 8, 2 olduğu için 1, 2, 72 bölü 2'den 36'dır. Evet, geldik geometride kullanılan kombinasyon sorusuna. Ben bu soruyu iki farklı yoldan çözeceğim arkadaşlar. Ne diyor? Köşeler yanında verilen şekildeki 7 noktadan herhangi 3 olan kaç üçgen çizilebilir diyor. Arkadaşlar ne yapabiliriz? Mesela şuradan bir nokta seçeriz. Şöyle. Ama yukarıdan D1'den de iki nokta seçersek şöyle bir üçgen oluştururuz. Öyleyse demek ki önce şuradan ne yapacağız? 3 tane noktadan bir tane nokta seçeceğiz. Çarpı diyeceğiz. Çünkü henüz üçgeni ortaya çıkaramadık. Sonra ne yapacağız? Yukarıdaki D1 doğrusundan iki nokta seçeceğiz. 4 tane noktadan. 4'ün ikilisi. Artı başka ne olabilir? Şöyle olabilir. D1'den bir nokta seçeriz. Bu ABC'den herhangi birisi olur. Aşağı taraftan D2'den iki tane seçebiliriz. Bakın bu da bir üçgen oluşturdu. Öyleyse 4'ün birlisi çarpı 3'ün ikilisi. Şimdi buradaki işlemi sonuçlandıralım arkadaşlar. 3'ün birlisi 3 çarpı 4'ün ikilisi 4, 3, 1, 2'den 6 artı 4'ün birlisi 4, 3'ün ikilisi 3. 18 artı 12'den 30. Pekala, diğer yol ne olabilir arkadaşlar? İkinci yol diyelim. Şimdi üçgen için ne lazım? 3 tane nokta lazım. Ama bu noktalar nerede olacak? Aynı doğru üzerinde olmayacak. Mesela şöyle olursa bunların üçü bir üçgen oluşturmaz. Öyleyse üçü de doğrusal olmayan 3 nokta bir üçgen oluşturur. Öyleyse şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradaki 7 tane noktayı ben önce farklı doğru üzerindeymiş gibi, yani hepsinin farklı farklı yerde olduğunu düşünerek şöyle bir üçlü gruplandırma yapıyorum ve üçgenlerin sayısını buluyorum. Pekala. Bunların hepsi üçgen oluşturur mu? Mesela az önce de söylemiştim aslında. Şu üçü bir üçgen oluşturur mu? Birleştirdiniz. Hayır, oluşturmadı değil mi? Ya da şuradaki 3 noktayı birleştirdiğiniz üçgen oluşturdu mu? Oluşturmadı. Öyleyse ne yapacağım? Bir doğru üzerindeki üçlü grupları çıkartacağım. Üçgen oluşturmuyor çünkü bunlar. 4'ün üçlüsünü çıkartacağım. Bir de D2 üzerindeki üçlünün üçlüsünü çıkartacağım. 7'nin üçlüsü 7, 6, 5, 1, 2, 3'tü. Eksi 4'ün üçlüsü 4, 3'ün üçlüsü 1. Şurası 2 çarpı 3 6 olduğu için gitti. 35 eksi 5'ten cevap 30'dur. Gördüğünüz gibi aynı sonuca ulaştık. Evet, bu soruda Pascal özdeşliğinden bahsediyor. Öyleyse onu bir hatırlayalım. Neydi o? N'in R'lisi artı N R artı 1. Yani şuradaki sayı 1 artıyor. Şuradaki n'ler aynı ise burası N'i 1 artıracağız. N artı 1. Şurası R artı 1. Çok da ayrıntıya girmiyorum. Direkt özdeşliği kullanalım. Şuradan devam edersek arkadaşlar 8'in ikilisi artı 8'in üçlüsü. Dikkat edin bakın şurası n'ler. 1 artıracağız. 8 ne olacak? 9 olacak. Ama şurası ikincisi değişmiyor. 3. Öyleyse şu ikisinin yerine ne yazıyorum ben? 9'un üçlüsü artı kaldığım yerden devam ediyorum. Şurası aynı özdeşliğe göre bunu 1 artıracağım. 10'un dörtlüsü bu artmıyor aynen. 10'un beşlisi. En son onu 1 artırıyorum. 11. 5'i artırmıyorum. N, R artı 1, R artı 1 bakın aynısı. 5. Dolayısıyla bunun sonucu 11'in beşlisine eşittir.
Geldik son soruya. 8 elemanlı bir kümenin en az 2 elemanlı kaç alt kümesi var diyor A şıkkında. B'de de en çok 5 elemanlı kaç alt kümesi vardır diyor. Burada kullanacağımız bilgi arkadaşlar 8 elemanlı bir kümenin kaç tane alt kümesi var onu kullanacağız. Ya da kaçlı alt kümelerdi. Şöyleydi. 8'in sıfırlısı, 8'in birlisi, 8'in ikilisi artı 8'in üçlüsü, 8'in dörtlüsü devam edip gidiyor. Nereye kadar? En son 8'in sekizlisi. Bunların hepsinin toplamı bize 8 elemanlı bir kümenin bütün alt kümelerin sayısını verir ki o da 2 üzeri 8'den 256. En az 2 elemanlı dediği için arkadaşlar burada neler var? 2 elemanlı alt küme, 3 elemanlı, 4 elemanlı, daha doğrusu şuraya kadar olanların toplamı soruluyor bize. Şimdi tek tek bulmaya çalışırsak oldukça zaman alır. Bize sorulana x diyelim. Şunların toplamına x diyelim. Öyleyse ne yapacağız? Şu ikisinin toplamını 256'dan çıkaracağız. Şöyle yapalım. Şuradan devam edelim. 8'in sıfırlısı biliyorsunuz 1. Çünkü n'in sıfırlısı her zaman 1'dir. 8'in birlisi n'in birlisi n olduğu için 8'dir. Artı x demiştik bize sorulanı 256. 9 artı x 256. X eşittir 247'dir arkadaşlar. Formülle daha doğrusu aynı mantıkla yapacağız arkadaşlar. En çok 5 elemanlı diyor. 8'in sıfırlısı, 8'in birlisi, bunların hepsi var işin içerisinde. Çünkü en çok 5 diyor. 8'in beşlisi artı 8'in altılısı, 8'in yedilisi, 8'in sekizlisi 256 idi. Zaten az önce söylemiştik. Bize sorulan şurası arkadaşlar. En çok 5. Şunların tamamı soruluyor. Bu sefer buraya x diyelim. Ne yapacağız? Şu üçünün toplamını 256'dan çıkartacağız. X artı 8'in altılısı 8'in ikilisine eşit. O da 8, 7, 1, 2, 56 bölü 2'den 28. Artı 8'in yedilisi 8'in birlisine eşit. O da 8'di zaten. N'in birlisi n olduğu için. Artı 8'in 8'lisi de 1. 256. X artı 28, 8, 36, 37 eşittir 256. X eşittir 256 eksi 37 eşittir 219. Böylece bütün soruları çözmüş olduk arkadaşlar. Sonraki sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.